Müsait bir yerde inenlerin kanalı Sportaküs TV.
It's the one and only Digo.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sportaküs TV'de Nabil Dirar City ve Jeremain Lens United'ın mücadelesiyle karşınızdayız. Arkadaşlar tarafsız bir maç yapmak istemiştim ancak PES izin vermiyor. İlla birisini seç diyor. İlk maçlığına yazı tura yaptım ve Nabil Dirar geldi arkadaşlar. Dirar'ı ben yöneteceğim. Lens'i bilgisayar yönetecek. Rövanş isterseniz de tam tersini yapacağım gençler. Mücadele başlayacak. Arkadaşlar Lens oyunda yoktu. Lens'i kendim oluşturduğum, güçleri de PES Master'dan aldım. O yüzden de futbolcu pek fazla benzemiyor ama güçleri Lens'in Scout ekibi, yani Konami'nin ya da artık neyse FIFA'nın PES Master artık nereden aldıysa arkadaşlar, ama ben güçlerine baktım. Lens'i birebir yapmışlar. Yani az çok FIFA'dan da bildiğim için Lens'i aşağı yukarı güçler aynı. Gücü şöyle söyleyeceğim. Lens'in overall'i 79, Dirar'ın overall'i 76 arkadaşlar. Kendi mevkisindeki gücü tabii ki de bu. Mücadeleyi başlatıyorum ve iki takıma da başarılar diliyorum. Dirar'ı benim yönettiğimi hatırlatıyorum arkadaşlar. Süperstar'da oynayacağım mücadeleyi. Facecam'siz bir video. Bazı videolarda facecam kullanmayacağım arkadaşlar. Ara ara böyle yapacağım. Facecam'siz ve böyle kendimi spiker gibi hissediyorum. Güzel oluyor. <laughs> Bilemedim ama tabii siz bilirsiniz arkadaşlar. Derseniz ki facecam'siz güzel olmuyor, onu da değerlendiririm. Dirar City ve Lens United'ın maçı başlıyor arkadaşlar. Takımlar sahaya çıkıyor ve mücadele başlayacak. Nabil Dirar. Nabil Dirar şimdi Dirar pasını verdi. Nabil Dirar pası güzel, topukla neyse artık o. Dirar, 10 numaralı Dirar. Uzaklardan vurdu. Dirar vurdu, Lens çıkardı. İlk tehlikeli atak Dirar'dan. Sportalar her zamanki gibi kale arkasındaki yerini aldı. Hofstad Stadyum'da. Jeremain Lens. Jeremain Lens pasını verdi ama geçmedi Dirar'dan, ama tehlikeli bir pas. Dirar'cım, Dirar ne yapıyorsun? Oo, shit. Lens vurdurmayın. Vurdu. Direkten döndü. İkinci pozisyonu uzaklaştırmak lazım. Dirar uzaklaştırdı. Nabil Dirar sağ kanattan atağa destek veren 25 numaralı Dirar. Atağa destek verdin ama içeri destek veren var mı? Vardı. Orta kafa gelir mi? Lens ikinci pozisyon uzaklaştırdı. Lensler uzaklaştırdı. Beşiktaş'a transfer oldu biliyorsunuz arkadaşlar Jeremain Lens'e. Bu arada ona da yeni takımında başarılar diliyoruz. Dirar.
Dirar da tabii ki de Fenerbahçe'nin yeni sağ açığı. Ona da başarılar diliyoruz yeni sezonda. Bakalım Lens ve Dirar arasında nasıl bir şey olacak? Takımlarına destek anlamında hangisi önde olacak? Merakla bekliyoruz. Dirar. Nabil Dirar uzaklardan Dirar Lens. Jeremain Lens kurtardı. Tam üstüne geldi arkadaşlar top. Jeremain Lens. Jeremain Lens ara pası geçti. Tehlikeli. Tehlikeli bir atak. Uf, tehlikeli bir ataktı. Jeremain Lens'in şutunda top dışarıya gitti. Şey bir maç. Ne derler? Kısır bir maç oluyor. Lens. Jeremain Lens kafa vuruşu. Lens'ten Dirar mı? Müdahale kimden? Burada hakemin ne yaptığı belli olmuyor arkadaşlar. Orayı gösteriyor, out oluyor falan. Ama büyük ihtimalle korner. Mi outmuş arkadaşlar. Lens vurmuş topa. Tehlikeli geldi o zaman. Dirar orada kafayı vurdurtursan sıkıntı. Vurdurmaman lazım. Dirar. Dirar. Yine uzaktan Dirar. Lens'e de çarpan top. Jeremain Lens'in parmakları arasında. Dirar karşıladı Lens'i. Hala top Lens'te. Orada bir ayak mayak koyduk ama alamadık. Lens dışarıda.
Söyleyeyim be! Allah rızası için söyleyeyim be!
Jeremain Lens tehlikeli geliyorlar Lens'ler.
Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be?
Arkadaşlar cidden tehlikeliydi. İşte burada Dirar kaçırdı. Lens top var ya ucuyla geçmiş. Güzel bir ara pası, güzel şimdi. Dirar, Lens var. Karşısında Lens var. Öyle bir kapatıyor ki Lens'ler. Nabil Dirar çaprazdan vuruyor dışarıda. Allah Allah. Güzel, gerçekten çok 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 güzel geliyorlar ama hala gol yok. 52. dakika oldu. Dirar ara pasını gönderdi Dirar. Dirar dışarıya çıktı. Niye de o kadar dışarı çıktıysak? Nabil Dirar, Jeremain Lens var ya, mahvetti. Dirar, Dirar ve top ağlarda gol! Nabil Dirar. 13 numaralı Dirar golü atıyor. Golün geleceği belli miydi? Belliydi tabii. Dirar. Yani golün Lens tarafından da geleceği belliydi. Yani birinden geleceği belliydi arkadaşlar. Nabil Dirar atıyor golü. Lensler üzgün ama dikkatli olması lazım Dirar'ların. Lensler çünkü çok etkili. Biliyorsunuz her an ne yapacakları belli değil. İşte Dirar burada gerçekten kritik bir pas. Var ya, nokta atışı ve köşeye güzel bir dokunuş. Şimdi durum 1-0. Lensler biraz daha baskıyı arttıracaktır Dirarlar karşısında. Bakalım neler olacak. Lens, Dirar. O Lens güzel geçti. Şimdi önünü açar mı? Dirar. Dirar pas hatası. Şimdi tehlikeli bir kafa vuruşu. Vuruyor dışarıda. Jeremain Lens. İnanılmaz kaptan Lens inanılmazı kaçırdı. Şimdi güzel gençler. Dirar'la gidiyor. Dirar'lar. Dirar City.
Dirar buradan vurayım mı? Deneme 1 2 3. Vuruyor. <laughs> Bir tane daha. Dirar'ın şutu bu biraz efsanevi bir şut. Yani gerek yoktu ama olsun. 62. dakika. Jeremain Lens. 5 numaralı Lens. 10 numaralı Lens. O güzel geçti. Şimdi geçti bir daha ama dokunuş iyi. Dokunuş iyi. Dirar. Nabil Dirar. Nabil Dirar. Nabil Dirar. Nabil Dirar rakiplerini birer birer geçti ortaya. Orta. Dirar. Lensler kesti topu. Şimdi bir kafa. Olmadı Nabil Dirar. Nabil Dirar müthiş vuruyor. Kaleci Lens'in parmaklarına çarpan top kornere gitti. Nabil Dirar müthiş vurdu. Aynı güzellikte çıkartan Jeremain Lens yapmış Konami. Müthiş vurdu. Lens müthiş dokundu. Kaleci edasıyla dokundu topa. Lensler atağa çıkacak. 17 numaralı Lens. Lens güzel geçti. Lens. Jeremain Lens. Dirar kapatacak mı orayı? Lens içeriye doğru Dirar. Faul var orada. Lens'in ortası çok etkili olmasa da orada Dirar'lardan bir faul var. İşte Dirar bu pozisyonda penaltı da olabilir. Çizgide mi bakıyorum? Tam çizgi üstüymüş arkadaşlar. Orta kafa vuruşu direkten dönüyor. Jeremain Lens'in vuruşu. Jeremain Lens'in vuruşu direkten döndü. Nabil Dirar ve Lens'in mücadelesi. Dirar başarılı bu mücadelede. İkili mücadelede Dirar başarılıydı. Şimdi Dirar 3-2-3 tane Lens var peşinde. Dirar geçti. Dirar. Nabil Dirar'ı görüyorsunuz. Bu nasıl bir çalım? Orta vuruyor ve top ağlarda gol. 11 numaralı Dirar atıyor ama 9 numaralı Dirar'a yazılıyor bu gol. Nabil Dirar. 9 numaraya koşuyor herkes. Nasıl bir çalım o? Kaptan aman kaleci Dirar işte görüntülerde. Bu nasıl bir çalım işte yıkılmadı. Dirar, Dirar, Dirar ortası müthiş. Pas gibi. Bu golü nereden hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Valbuena'nın pasındaki orta bu işte. Harika bir goldü. 9 numaraya koştu işte senin sayende diyor. O nasıl bir çalım diyor. <laughs> Jeremain Lens'ler. Arkadaşlar Lens'ler çok etkili. Ancak iyi savunma yapıyorum ya, bakmayın. <laughs> Şimdi bir orta içeriye doğru Lens. Dirar kafa vuruşu güzel. Dirar. Jeremain Lens, Nabil Dirar. Arkadaşlar ben Lens'te de oynayan birisiyim. Biliyorsunuz FIFA 17'de ve PES'te de Lens'i oynadım daha önce Lens'te. Bu Lens'te bir deneme yapmıştım. Hani acaba dedim güçler bir sorun mu? Arkadaşlar Lens bayağı güçlü Dirar'a göre ama Dirar'da da öyle bir çalım yeteneği var ki gerçekten çok beğendim. Gerçekte de bu şekilde ilerlerse Dirar da Fenerbahçe'ye Lens kadar katkılı olabilir ama tabii ki de Beşiktaş'ta çok iyi bir transfer yaptı Lensler 2-1'e getiriyor skoru. Konuştu konuştu. <laughs> Bizim Sportaküs'ün böyle bir şey vardır. Konuştu konuştu diye koltuk çevirebilir. Lensler koltuk çevirebilir. Dikkatli olması lazım Dirarların. Şimdi Dirarlarda oyuna giren var. Dakika 81 oldu. Skor 2-1. Nabil Dirar. Dirar. Şimdi 19 numaralı Dirar. 9 numaralı Dirar nerede ya? Çıkardım mı la yoksa? Çıkarmış olabilir. Ben o 9'u beğenmiştim <laughs> falan diyorum. Hepsi aynı ya. 10 numaralı Dirar önünü açtı. Dirar. Dirar kaleci Jeremain Lens iki hamlede. Savunmadan çıkmak istiyor şimdi Jeremain Lens'ler, dakika 85. Çok eğlenceli bir maç oldu diyebilirim. Dirar topu aldı şimdi. 10 numaralı Dirar. 10 numaralı Dirar önünü açma. Biraz saçmaladım. Biraz saçmaladım. Şimdi geriye döneceğim. Döndüm. 19 numaradan 7 numaraya. 7 numaradan 7 numara. 7 numara geçti. 7 numara devam ediyor. Şimdi uzaklardan çaprazdan bir şut. Jeremain Lens. Boğazım ağrıdı. Bu nasıl maç arkadaşlar? Her saniyesinde bir atak. Bakmayın 2-1 olduğuna. Her saniyede bir atak var. Boğazım şişti yemin ediyorum. Bir daha video çekemeyeceğim. Jeremain Lens'ler geliyor. Dirarlar aldı topu şimdi Nabil Dirar. Arapası güzel. Dirar. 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 Dirar kötü. Aa, ne yaptın Lens? Lens. Kaleci Lens. Garip bir dokunuştu. Şimdi Nabil Dirar. Jeremain Lens topu aldı. 90+1. Lens'ler atağa çıkıyorlar. Jeremain Lens'ler atağa çıkıyor ama. O faul verdi. Lens'ler kritik geliyor. Sarı karttan Nabil Dirar'a çıkıyor. Var ya arkadaşlar, çok heyecanlı son dakikalar. 90+2. Gerilim müziği. Orta kafa Dirar. Hemen eliyle başlattı. Aa, Dirar'a bakın ya. Ya abi oraya mı attım ben? Maça diyor ki bir şevk mi gelsin diyor. Ne yapıyorsa. Dirar. Dirar uzaklaştırma çabası şimdi olmuyor. Dirar. Lens kafa vuruşu. Dirar uzaklaştırdı. Dirar uzaklaştırdı. 90+5 son dakika. Dirar. Dirar uzun oynadı ve mücadele bitiyor. Dirar City maçın ilk şeyini, yani ilk maçı 2-1 önde tamamlıyor. Rövanş istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmına yazın. O zaman da Jeremain Lens'i oynatacağım. Süperstar'da oynadığımı tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Nabil Dirarlar bugün iyi bir performans sergiledi. Merak edenler için istatistikler de şimdi geliyor.
Atılan gol 2-1. Topa sahip olma %52 Dirarlar. 14 şuttan 6'sı kale isabet etmiş. Lens'lerin 8 şutundan 2'si isabet etmiş ama isabet etmeyen de hakikaten çok tehlikeli pozisyonlar vardı Lens'in. Belki onlar gol olsaydı Lens'ler de kazanabilirdi. Bunu olması içten bile değildi. İsabetli paslarda %80'e 82 işte arkadaşlar olaylar bunlar. Kaleci Lens 6 tane kurtarış yapmış diyorum. Ve videoyu bitirmeden önce arkadaşlar bunun bir oyun olduğunu unutmayın diyorum ve iki futbolcuya da birine Fenerbahçe'de birine Beşiktaş'ta başarılar diliyorum. İnşallah ayakları düz basar ve takımlarına yararlı olduğu birçok 90 dakika geçirirler diyorum arkadaşlar. Ve her zaman olduğu gibi olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. 11 vs 11'lerin tüm maçları, yani kanalımızda olan tüm maçları altta açıklama kısmında linke tıklayarak görebilirsiniz. Çok güzel maçlar var arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Hope you're ready for the next episode.